Arkadaşlar, kanalımdan herkese selamlar, saygılar. Bugünkü konumuz Chevrolet Aveo Dizel 1.3'ün uzaktan kumanda anahtar pilini değiştirmek. Arkadaşlar, tam şuradan tırnağınızı takın şöyle. Şöyle tam aradan. Şöyle çektirttirin. Şöyle. Şurada pili var arkadaşlar. Şöyle. 3 voltluk. Şöyle. Şimdi bunu şurada yerinden şöyle bir ince iğne vasıtasıyla şöyle çıkartacağız. Bunu böyle buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra burada zaten şöyle bak geçme yerleri var. Şöyle tırnakları. Şöyle yapıp şöyle bastırınca tamam arkadaşlar. Şimdi gidelim bir de dışarıda deneyelim bakalım. Arkadaşlar şimdi bunu bir deneyelim böyle. Önce bir açalım. Kapı bir bakalım kilitli mi? Şimdi açalım arkadaşlar. Kumanda sol tarafına. Şimdi kilitleyelim. Tamam arkadaşlar, faal olarak çalışıyor. Herkese kanalımdan selamlar, saygılar.